N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Bu çok önemli oyunun bir durumu oldu. Şu an LeBron James, Antetokounmpo falan bunlar müzayedeye düştü. Şu an Curry Murray hiç jeton etmiyor. Çok düşük ediyor. Şu an için en çok jeton Zion. Zion geldiği gibi satılıyor. Gördüğünüz gibi otuz üç milyon iki yüz doksan bin jeton oldum. Ben bu etkinlikten çıkıyorum. Oynamıyorum. Büyük ihtimal çünkü Zion herkes alınca değeri düşecek. altı yüz çeş ve ne derler onun adı üç yüz bin coin harcayarak jeton etkinlikten çıkıyorum. altı milyon jetona Zion'u sattım. Şuradaki şu bölüm yedi dolar mı on dolar mı yabancılar için on lira. Türk parası on lira yani Türk parası on lira şu an neredeyse bizde bir ekmek on lira olacak yani. O raddeye gelmiş adam on, on dolar. Tamam mı? Adamlar bunları almış oynayıp oynayıp Facebook grubunda yok LeBron düştü, yok Giannis, yok Curry geçen yılda düşen adam alıyor arkadaş, bizde yüz kağıt. Yazık günah. Şimdi buradan doksan yazıyoruz bak. Durantlar var, hiçbiri satılmıyor. Her kart gitmiyor bak, Durant görüyor musun? Geri zekalı almış bunu satamıyor. Şu an en çok giden Zion kartı. Zion. Yok bu da gitmiyor artık. Yani Zion gidiyor. Ama Durant'tan iyi ama şu an vallahi bugün alıp satarsanız Zion'u bak bilmiyorum. Ben sattım. Facebook grubunda gördüm adamlar Zion satıyoruz dediler. Gördüğünüz gibi en az olan şu an Zion'du. Satılınca ona bile abanmışlar. Bu adamın koyduğu gibi koyarsınız. Yani şöyle göstereyim size. Sakın ha sakın bu etkinliğe çeşmeş yıkmayın arkadaş. Bak Curry, Curry herkeste olacağı için Curry'ler de gitmiş lan. Aslında olur. Çeş harcamanızı önermiyorum. Normal oynayın. Ustayı aldığınız gibi müzayedede eritin. Curry'ler bile gitmiş bak Curry'ler yani. Curry, Doncic'ler de gidiyor ha. Doğu Konferansı'nın hiçbir oyuncusu gitmiyor. Bak Doncic'ler de gitmiş. Yani satılacak adamları gösteriyorum. Curry, Zion, Doncic.
Sakın ha sakın coin harcanabilir mi? Ben önermiyorum. Normal stamina ile kasılır mı? Ben önermiyorum. Çünkü Curry'ler bir milyon iki milyon jeton arası gidiyor. Bugün bu fiyattan gidiyor. İki gün sonra zaten herkes alabileceği için daha da piyasası düşecek. O yüzden önermiyorum yani bu etkinlikten ben Zion'u sattım. Buna geri dönüyorum. Üzücü bir oldu. LeBron yine yirmi milyon jetona gidiyor ama on bin keş yakıp da yirmi milyon jeton almak da biraz enayilik oluyor benim açımdan. Çünkü on bin yeşillik daha değerli katlanır. Bak altı yüz yeşillik verdim. Ard arda beş tane bir tane attı ya. Stamina vermiyor. E A nerflemiş. Ben size söyleyeyim. Benden söylemesi yani. Giannis on milyon jetona gidiyor. Grandmaster Giannis. Komedi. Komedi ha. Satın al on milyonda on bir milyon falan. Çünkü dandik olduğunu bildiği için adam. Ben gecenin maçı oynamaya geri dönüyorum. Etkinlikle de işim bitti. Benim bu senenin takımı kurma gibi bir amacım olmadığı için ben böyle iyiyim. Yani takımı geliştirecek kartları bekleyeceğim. otuz üç milyon jetonum, otuz beş olurum. altı milyon jeton bedavadan geldi. Yani kadronun geliş, gelişmesi lazım. Sakın ha sakın jetonunuzu falan harcamayın. iki milyon jeton etkinliğe harcayacağına etkinlik bittiğinde bir milyon jetona falan Curry alırsın. Yanına Doncic. Öyle diyeyim size. Öyle düşecek piyasa. Bu herkes aldığı için bir, bir şeyler olur. Yani etkinliğin müzayede değeri olmadığı zaman etkinliği oynayasım gelmiyor. Onu da söyleyeyim size. Reklam da vermiyor zaten E A. FIFA mobil oynarım. Bunda da bak şimdi izleyeyim, videoyu da durdurayım. Nah verecek bize stamina.
Yemek sepeti.
Gördüğünüz gibi stamina da vermedi. Şimdi son tekrarlamak gerekirse şu an bugün itibariyle bak, bugün on altı Şubat Perşembe iki bin yirmi üç. Şu an itibariyle yarın herkes alacak arkadaş. Zion Mayon kalmaz. Zion Williamson şu an top notch giden kart. Yani üç beş yüz yedi sekiz sekiz milyon. Bu böyle. Zion şu an ben bir saat içinde gitti. Hem de altı milyona koydum, satın aldan gitmiş. Bir adam altı buçuğa koymuş, o da gitmiş. Yok bu. Bu, bu dangalağında bununki dört milyona gidecek. Tamam mı? altı milyon işte milletin yani fiyatı öldürenler var. Bak ben dört milyon yüz yirmi beş bine koydum. Bu dangalak koymuş dört kırk yediye, altı buçuğa bununkini mesela almamış. Şimdi adam fiyat da kırıyor. O yüzden ne keş ne coin alacağın. Şu an böyle müzayededen bakın, doksan körilere bakın mesela. Burada müzayedede yok mu? Git doksan köri al. Tamam mı? Müzayedeye koy. Çok uçma ama yani seksen dokuz köri. Doğru, seksen dokuzlu köri. Bakalım. Ha. Kıyamet gibi var seksen dokuz köri. Onu söyleyeyim size. Bak. Bir sekiz yüze gidiyor. Bir, bir milyona. Köri alınırmış. Bir milyon jeton. Yani bunu söyleyeyim. Doğu Konferansı oyuncularını sakın ha sakın almayın. Gitmiyor. Burada Doncic'lere bakalım. bir milyon. bir milyona gidiyor. Ben gecenin maçı oynayacağım. Doncic'i de alabilirim belki. Ben ama gecenin maçı da oynayabilirim. Çünkü bir milyon jetonu gecenin maçından kasıyorum. O kadar strese, sinire değmez. Diyeceklerim bu kadar. LeBron'a da son göstereyim. Giannis'le videoyu bitireyim. doksan iki LeBron. Gördüğünüz gibi yirmi milyon. Aylık ustası var on üç milyon. Bakalım burada karta doksan, doksan bir, seksen, yetmiş yedi. Aylık ustaya bakalım.
Aylık Usta şey Live Pass pardon. Aylık Usta demişim. Live Pass Grandmaster LeBron'dan daha iyi yani. Hem de arada en az sekiz milyon jeton fark var. Yani büyük bir hayal kırıklığı oldu promo benim için. Sizin için de sakın ha sakın keşinizi, jetonunuzu yakmayın. Oynayacağım diyen varsa casual olarak yani takılsın böyle rahat olarak. Alın çöreği möreği. Yoksa ben gecenin maçı kasıyorum. Zion'u kakaladım. Kısa günün çağrı altı milyon jetonu geçirdik birine. Gittik altı yüz keş ve üç yüz bin jetonum, coin'im gitti. Kısa günün kârı zarar yara almadan kaybet, yara almadan kaybetmeden bir şey. Etkinlikten çıkıyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E A yine E A on dolara bir pas sattı. Müzayedeyi darma duman etti. Türkiye'de yüz on lira, sakın ha sakın almayın. Bunlar ilmini bulmuş herhalde. üç beş Latin, iki üç işte Orta Doğulu falan, Filipin, Milipin. Oralardan adamlar hep almışlar. Giannis'i satıyorlar. Garanti bir hareketi vardır onun. Risk almaya gerek yok. Ne demişler? Bir şeye dadanma, kafana takmazsın, derdin olmazsa başımıza bir dert almayalım. Bu etkinliğe çeşit jeton harcayarak yara almadan çıkıyoruz. Allah'a emanet.